İspanya Kral Kupası son on altı turu mücadelesinde Real Madrid Celta Vigo maçı nefesleri kesti. Real Madrid iki sıfır öne geçse de Celta Vigo son dakikalarda bulduğu gollerle maçı uzatmalara taşımayı başardı. Ancak Real Madrid uzatma dakikalarında rakibini adeta gol oldu yağdı ve sahadan beş ikilik sonuçla ayrılarak adına bir üst tura yazdıran taraf oldu. Real'e turu getiren golleri Kylian Mbappe, Vinicius Junior, Federico Valverde ve iki golle Endrick getirdi. Real Madrid'de Arda Güler maça yedek olarak başladı ve karşılaşmanın yetmişinci dakikasında Brahim Diaz'ın yerine oyuna dahil oldu. Milli futbolcu oyuna girdikten kısa bir süre sonra yetmiş yedinci dakikada topu ağlara gönderdi. Ancak gol offside gerekçesiyle V A R'dan iptal edildi. Bilindiği üzere Arda Güler Real Madrid formasıyla ilk golünü yine Celta Vigo'ya karşı atmıştı. Arda Güler'in attığı gol her ne kadar offside'a takılsa da bu kez asistleriyle uzatmalarda sahneye çıktı. Genç yıldızımız yüz sekiz ve yüz on dokuzuncu dakikalarda Endrick'in attığı gollerde asisti yapan isim oldu ve maçı iki asist ile tamamladı. Arda Güler'i sürekli olarak yedek bırakan ve genelde ikinci yarının bitiminde oyuna alan teknik direktör Carlo Ancelotti, Arda Güler'in karakterini gösterdiğini söyledi. Maç öncesi yapılan anonsta büyük tepki alan İtalyan çalıştırıcı, gelen tepkiler bir uyarı niteliğinde. Ancak bu takımın reaksiyon göstermesine yardımcı oldu. Taraftarların desteği bizim için çok önemli. İki gol atan Endrick kalitesini gösterdi. Şutu olağanüstüydü. Arda Güler de oyuna girdi ve karakterini gösterdi ifadelerini kullandı. Oyuna sonradan girip Arda Güler'in asistleriyle maçın yıldızı olan Endrick ise daha fazla süre alacağımı beklemiyordum. Ancelotti ne yaptığını biliyor. Benim için değil, takım için en iyisini yapıyor. Takımın Mbappe, Vini veya Rodrigo'ya ihtiyacı varsa onlar orada olacaklardır. Arda Güler varsa ben de varsam ben de orada olacağım şeklinde konuştu. Öte yandan milli yıldızımız Arda Güler Real Madrid'de çıktığı son sekiz resmi karşılaşmada sekiz gole doğrudan katkıda bulundu. on dokuz yaşındaki yıldız futbolcu toplamda görev aldığı yirmi iki maçta ise üç gol ve dört asistlik performans sergiledi. Ne diyelim, Carlo Ancelotti artık genç futbolculara daha fazla güvenmeli, daha fazla forma şansı vermeli. Bu futbolcular bunu hak ediyor. Bu arada videomuzu yararlı bulduysanız kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.